Mali.
Evet.
En güzel yaşam koçun kim?
Tabii ki Fatma.
Evet. Böyle bir ekip varız. Mali.
Evet.
En güzel yaşam koçun kim?
Tabii ki Fatma.
Evet. Böyle bir ekip varız. Mali.
Evet.
En güzel yaşam koçun kim?
Tabii ki Fatma.
Evet. Böyle bir ekip varız. Mali.
Evet.
En güzel yaşam koçun kim?
Tabii ki Fatma.
Evet. Böyle bir ekip varız. Mali.
Evet.
En güzel yaşam koçun kim?
Tabii ki Fatma.
Evet. Böyle bir ekip varız.
Normal.